14 yaşından beri çalıştığımı fark ettim ya.
Bitecek mi Kanada Geyikleri? Kolej okumayı düşünüyorum. Bambaşka bir bölüm.
Bayağı ucuz yani. Hani 2000 dolara falan geliyor.
Kiss or Slap formatıyla kaç para kira vereceksiniz?
Oh Canada, our home and native land.
No, senin home'un değil artık.
True patriot no. Ne?
Senin home'un değil artık.
Hayır. Kanada benim evim.
Kanada senin evinse Kanada'ya göçülür. Kanada'dan göçülür mü Eray?
Güzel bir soru <laughs> sordun.
Sen Kanada'dan göçüyorsun.
Kanada'dan da göçülür abi. Niye Kanada'dan da göçülmesin?
Kanada'dan da göçülür. Bence de haklısın. <laughs> Yani niye göçülmesin?
Yavaş yavaş göçüyorum.
Artık sen gurbetçisin Kanada. <laughs> Amerika'da gurbetçisin.
Aa, çok iyi. Amerika'da kazanıp bundan sonra Kanada'ya geleceğim.
Kanada'da yiyeceksin çünkü Kanada, Amerika doları daha değerli.
Aynen. Sonra diyeceğim ki abi Amerika'da yaşanmaz ya diyeceğim. <laughs> Ama Kanada'da geleceğim.
Bak, sokak röportajı da falan katılırsın burada. <laughs> Biz Amerika'da çok kötü şartlarda yaşıyoruz.
Amerika'da çok kötü şartlarda yaşıyoruz deyip.
Amerika'da. Sonra Türk Kanada'da harcayacaksın Toronto'da. Çok güzel oldu ya.
Aynen, galiba öyle.
Bu güzel. Bundan bu seri olur. <laughs> Senin giriş müziğin şu olmalıydı o zaman. Na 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 na. Çok da ay yüzlü değilsin ama idare eder yine.
Ya, niye öyle oldu? Ne konuşuyoruz biz şu an ya, bir dakika.
Kanada Geyikleri'nin bu bölümünde Eray'ın Amerika'ya göçünü konuşacağız.
Evet. Ne, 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 bakalım.
Şimdi bir yandan da hüzünlü bir şey. Gidiyorsun yani.
Evet. Ya arkadaşlar, ben Amerika'ya gidiyorum. Ama bu göç gibi değil yani, hani böyle nasıl anlatayım? Şimdilik göç gibi değil. Belki göçe dönebilir. Ama hani green card'la ya da işte bir vatandaşlık başvurusu bilmem öyle bir şey değil.
Hı.
Bir çalışma vizesiyle gidiyoruz oraya.
Evet. Nasıl oldu bu olay?
Şimdi bu olay nasıl oldu?
Öncelikle nereye gidiyorsun Amerika'da? Bir daha bir soralım bunu.
Şimdi ben Florida'ya gidiyorum. Miami'nin böyle bir 35-40 dakika kuzeyinde bir şehire.
Trump'ın memleketine gidiyorsun aslında.
Trump'ın memleketine gidiyorum. Toronto'nun dibinde de yaşamaktan, yani Toronto'nun merkezinde de yaşamaktan birazcık sıkılmıştım. Zaten bir süredir hep Toronto'nun etrafında, hani hayat burada güzel, buraya geleyim ama tam da içinde yaşamayayım gibiydi. Aynı şekilde Florida'da yine aynı sistemde yaşayacağız. Yani bir adım da hop Miami'de ama bir tık Miami'nin dışında.
Dışında. Miami'de ayrıca konuşacağız.
Ama neden gidiyorum?
Gittin çünkü neden Miami'de yaşanmaz diye sana soracağım.
Evet.
Ama neden gidiyorsun ha? Önce konuşalım hadi.
Evet.
Önce merakları bir giderelim.
Şimdi.
Kanada çok bozdu falan.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Benim Kanada'ya hiçbir lafım yok.
Evet. Hiç Kanada ile alakası yok.
Öncelikle bir şunu söyleyeyim. Yıllardır Kanada'yı güzel güzel anlat. Birçok insan bizim videolarımızı izleyerek geldi ve şimdi ben gidiyorum. O yüzden <laughs> insanlar ya biz yeni geldik, sen nereye gidiyorsun? Biz sizin için gelmiştik. Siz buranın muhtarı değil misiniz? Gidemezsiniz gibi birkaç mesaj almıştım. Ama hayat değişiyor arkadaşlar. Yani hayat sürekli değişen bir yer. Biz değişiyoruz, ihtiyaçlarımız değişiyor, çalıştığımız ortamlar değişiyor vesaire. Çok fazla değişken var.
Evet.
O yüzden Kanada'dayken Nasıl birçok fırsat önümüze çıktıysa Amerika ile ilgili de bazı fırsatlar çıkıyordu burada ve ben bir süredir hep Amerika'yı aslında erteliyordum. Çünkü daha önce ben Kanada'ya gelmeden önce ilk Kuzey Dakota'ya gitmiştim ve Kuzey Dakota'daki hayatla Toronto'daki hayatı karşılaştığımda abi Amerika'da yaşanmaz ya falan diyordum.
Yani.
Ama sonra Florida'daki hayatı görünce Amerika'nın ne kadar büyük bir yer olduğunu ve her aslında eyaletin farklı bir kültürü olduğunu, tıpkı bizim Türkiye'deki gibi ve buradaki gibi de olduğunu görünce yani Amerika'nın da aslında yaşanılabilir yerleri olduğunu biraz daha net gördüm.
Ve buradaki gibi de.
Orada da iş fırsatlarının olduğunu hep gördüm ve Kanada'da hep konuşulan bir şey vardır. Ya Amerika çok daha büyük bir pazar. Amerika çok daha büyük bir ekonomiye sahip. Kanada'da çok sınırlıyız.
300 milyona 40 milyon bir nüfus farkı var arada.
Aynen öyle.
O da bir gerçek.
Gerçekten öyle. O yüzden bunları zaten hep duyardık ve bir süre sonra aslında Kanada'daki iş dünyasına atıldıktan sonra bunu daha da net görüyorsun. Bu bilgiler hep zaten kafamın bir köşesindeydi. Sonra ne oldu? Şöyle oldu. Biz Amerika'ya arada bir gezi için, arada bir de Bahar'ın iş seyahatleri oluyordu. Onunla birlikte gidip geliyorduk. Sonrasında Bahar'ın karşısına çok güzel bir fırsat çıktı. Florida'da ya da diğeri de Portekiz. Yani Avrupa'daki 3 tane ülke ya da Amerika'da Florida ya da Kaliforniya tarafları olacaktı.
Avrupa'daki ülkeler İngilizce konuşulmayan ülkeler ama galiba, değil mi?
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Evet. Ya biri Portekiz.
Hı hı.
Çok güzelmiş bu arada Portekiz. Herkes niye gitmediniz falan dedi.
Evet.
Diğeri İngiltere, aslında İngilizce konuşulan bir yer ama hani çok bence pahalı ve çok farklı bir kültür.
Hı hı. Ve farklı bir kültür de aslında.
Evet.
Evet.
Diğeri de işte Florida ya da Kaliforniya tarafları. Oturduk, konuştuk. Ben burada yaptığımız işlerin orada bazı yansımaları vardı. Oradakilere baktım. Ben neler yapabilirim? Mesela ben şey dedim ya, hani tekrar bir göç edeceksem kesinlikle Avrupa olamaz bu ya. Ben Kuzey Amerika insanıyım. Yani Kanada, Amerika iki tarafı da seviyorum ya Evren. Çünkü Avrupa bana şey geliyor, gezmek çok güzel. Her gittiğimde Avrupa, oha ya işte burası çok güzel, tarihe bak falan diyorsun ama aidiyet duygusu bende hiç gelmiyordu. Ve tekrar yeni bir dile baştan başlamak, Portekizce öğrenmek ya da işte başka bir yere gidiyorsak, İtalya'ya gidiyorsak ya da Fransa'da Fransızca öğrenmek istemedim gerçekten ve hayatımı Kuzey Amerika'da devam ettirmek istiyordum. O yüzden Florida'ya karar verdik birlikte. Çünkü ben de oraya gittiğimizde daha önce tatile gitmiştik. Çok sevmiştim. Ve tatildeyken de ne oluyor diye birkaç network eventine de katılmıştım. Foodie vardı o zamanlar.
Hı hı.
Orada çok hızlı bir şekilde insanlarla network kurabildiğimi ve oradaki iş imkanlarını da gördükçe dedim ki Bahar tamam, senin karşına da güzel bir fırsat çıkmış. Ben bunu senin elinden almak istemem. O zaman hadi gidelim.
Bir de şey seçmende tabii ki Toronto'ya 3 saatlik bir uçak mesafesi olmasında bir katkısı var sanırım.
Evet. Var.
Biraz gidip gelmeli bir Amerika macerası senin için olacak gibi duruyor.
Öyle olacak. Evet, şimdilik öyle olacak. Florida olmasının sebebi bir, zaten Kanadalılar Florida'yı çok sever. Her burada yaşayanlar snowbird derler. Snowbird'ler kar yağdığında Kanadalılar hemen Florida'ya kaçayım.
Hı hı.
Çünkü 2,5 saat dönerken 3 saat giderken, yani o kadar yakınlıkta bir yer aslında uçakla. Çok yoğun kar kışı orada geçireyim. Sonra Kanada'nın bahar aylarının gelmesiyle birlikte yazı da zaten çok güzel. Hemen buraya geri döneyim mantığında yaşayan bir Kanadalı kafası da vardı. Onu da görmüştüm. Sonra da ya dedik ya evet, Florida gerçekten mantıklı bir yer. Çünkü aynı time zone'da hiçbir saat farkı yok. Buradaki işlerimize devam ettirebileceğiz. Ben hop dediğim zaman gelebileceğim. Biletler çok uygun. Yani hatta daha önden alırsan Ben 180 dolara kadar gidiş dönüş buldum.
Ne kadar mesela?
Ki ortalaması zaten 260-280 dolar.
Şeye hiç baktım. Mesela dedim ki ben Eray gelmen lazım abi yarın. Kaça gelirsin?
Yani yarın gelirsem 400'e gelirim.
400'e gelir.
Ama hani 4
400 USD mi bu? Amerikan doları mı Kanada doları mı?
Kanada doları.
Güzel.
Ama hani bir sonraki hafta geleyim desem çok rahat 240 dolara, 220 dolara falan gidiş dönüş ucuz.
Hı hı. Otobüs parası gibi bir şey ya.
Gerçekten ya Kanada'dan zaten Montreal'e uçmak daha pahalı.
Hı hı.
Ya Toronto'dan Montreal'e uçmakla Toronto'dan Miami'ye uçmanın fiyatlarına bakın. Miami'ye uçmak daha ucuz. Ya böyle de bir manyaklık var. Bir de bazen biz Evren ya yerimizde duramayan insanlarız yani. Bazen düzen bozmayı çok seviyoruz.
Düzen bozmak çünkü bize, yani sana da bana da iyi geliyor kişisel olarak.
Evet.
Daha farklı alanlarda farklı şeyler ortaya çıkarmak ve o atmosferin çevreden etkilendiğimiz şeylerle var olan şeyleri birleştirerek yeni şeyler ortaya çıkarıyoruz.
Hı hı.
Bu da yaratıcılığımızı çok arttıran bir şey bizim yer değiştirmemiz.
Hı hı. Evet öyle. Bir de çünkü şöyle oluyor. Aynı yerde aynı şeyleri yaptığında orada kalıyorsun ve sadece o aynı yerde dönüp duruyorsun. Birazcık dışarı çıktığında aynı şeyleri yapsan bile farklı bir ortamda olduğu için o circle biraz daha büyümeye başlıyor.
Hı hı.
Ve etrafındaki seçenekler, fırsatlar, tanıştığın insanlar dolayısıyla gelen farklı işler ya da senin yarattığın katma değerler orada çok daha güzel bir enerji yaratıyor. Biz Eskişehir'den buraya gelirken de insanlar şey diyordu. Ya Eskişehir'de çok güzel bir tiyatro grubunuz var, işte herkes sizi biliyor aslında, çok güzel yapabileceğiniz çok güzel şeyler, niye gidiyorsunuz? Geldik burada Kanada Geyikleri gibi güzel bir değer çıktı.
Evet.
Şimdi çoğu insan diyor ki ya işte o kadar şey yaptınız burada nasıl bırakıp gidiyorsun?
Aha.
Diyorum ki bırakıp gitmiyorum, ben hala gidip geleceğim.
Bir şey bırakıldığı yok. O zaman direkt şu soru.
Evet.
Şimdi Kanada geyikleri ne olacak? Eray gidince bitecek mi? Bunu merak edenler ve bana yüz yüze soranlar da var. Büyük ihtimalle burada merak edenler de var. Bitecek mi Kanada Geyikleri?
Evet, bana çok güzel. Bitmeyecek.
<laughs> 6 yıl emek verdik.
Kanada Geyikleri bitmez.
Öyle kolay mı bitirmek? Bu kadar kişi takip ediyor.
Ya.
Bir gidişatı var. Aynı zamanda bizim bir işimiz haline geldi.
Aynen.
Bitmesi kolay değil. Nasıl devam eder peki Kanada Geyikleri?
Evet. Şöyle, Kanada Geyiklerinin öncesi var bu arada. Bizim arkadaşlığımız 6 yıllık bir arkadaşlık değil, 20 yıllık bir arkadaşlıktan konuşuyoruz burada.
Sene 20. yıl partimizi yapacağız bu arada.
Evet.
Yani şu an planlamadık ama yapacağız. Yani 20 yıl kolay değil.
Gerçekten öyle. Belki Miami'de yaparız.
Belki de. Miami'de o kadar arkadaşımız yok. Kimi çağır? Bir yıl içinde çok arkadaş mı edineceğim Miami'de?
Doğru, doğru söylüyorsun. Belki hiç bilmiyorum, belki.
<laughs> Böyle bir sürü İspanyol ve Meksikalı ve Amerikalı.
Buradan uçak kaldırıyor. Uçak kaldırırız belki buradan ya.
Tabii falan. Tabii canım.
Yani varsa bir sponsor olmak isteyen baba yiğit <laughs> buradan uçak kaldır.
Ne uçak bileti şurada 200 dolar mıydı? <laughs> Bir sponsor çıkar belki, bu uçak kaldırırız ya.
Belki, bilmiyorum.
Kişi başı 250 dolar bir şey değil.
Kanada Geyikleri bitmez. Çünkü Kanada Geyikleri sadece bir YouTube kanalı ya da bir Instagram'da içerik üreten bir yer değil. Kanada Geyikleri Eray ve Evren'in 19 neredeyse 20 yıldır birlikteliğine, bu arkadaşlığına yaptığı yatırımdan ortaya çıkmış bir şey.
Ortaya çıkmış bir şey.
Evet.
O yüzden <laughs> bu yüzden 20 yıllık birbirimizi tamamlamadığımız için <laughs> tamamlıyoruz.
Teşekkürler sözlerime tercüman olduğun için. Şimdi cümle cümle devam edeceğiz.
Peki bunu da yapmışlığımız var tiyatroda. Yani güzel bir turdur o da yani.
Tiyatroda var. Evet.
Kanada Amerika karışımı bir şey yapar mıyız sence? Ne diyorsun? Biraz kafamı dinlemek istiyorsun Amerika'da.
Ya o olabilir. Bir de Evren gerçekten şeyi fark ettim. Belki böyle bir 1-2 ay biraz bir çok az iş yapıp kafa dinleyebilirim. Çünkü gerçekten 14 yaşından beri çalıştığımı fark ettim ya. Yani 14 yaşından beri 16 yaşında ilk Seninle birlikte çalışmaya başladık. SSK'lı bir şekilde Burger King'de. Ama onun öncesinde 14 yaşında başladım ben yani çalışmaya ve hiç durmadım yani. Hani sürekli bir şeyler ürettik, sürekli bir şeyler yaptık. Sizin gördüğünüz, görmediğiniz o kadar fazla işin içine girdik, çıktık ki saatlerimizi harcadık. Yani günde 8 saat çalışıp sonra eve gelip bira içip PlayStation oynayan adamlar hiçbir zaman olmadık yani. Hep ürettik, hep çalıştık. Onun bir yorgunluğu var. Bazen çok yorulduğunda biraz durduktan sonra daha hızlı koşabiliyorsun ya. O hani o koşma tempo biraz yavaşlamaya başladı. O yüzden diyorum ki çok az böyle bir 1-2 ay, maksimum 3 ay bir durayım. Gerekirse bir şey yapmayayım. Kanada Geyiklerine yine bir şeyler yaparız da genel olarak işlerle ilgili.
Hı hı.
O dinginlikle, o hani yorgunluğu atmakla birlikte çok daha hızlı bir şekilde yine atağa geçip koşabilirim gibi düşünüyorum. O yüzden Kanada Geyikleri bitmez yani arkadaşlar. Sadece şekil değiştirir.
<laughs> Filan bu şey oldu.
Wow.
Ben Toronto'da devam. Bunu da geçen videolarda biri sormuştu. Evren taşınmayı. Ben fikrim çok değişti. Taşınmayı, hayatımı değiştirmeyi düşünüyordum Toronto açısından. Hani artık yetti burası.
Vancouver'a gidiyordun sen.
Vancouver düşünüyordum mesela.
Bana diyorlar ki Evren'i bırakıp nasıl gidersin? Ulan adam, ben diyorum ki bu adam da Vancouver'a beni bırakıp gidiyordu ben gitmesem.
İşte gitmedim ama. <laughs> Filan diye ben işte.
<laughs>
<laughs> Yok yani o zaman vazgeçmiştim. Başka sebepleri vardı ama şimdi mesela ben 6 yıldır buradayım ama gerçekten Toronto'yu sevmek için bir şeyleri çaba sarf etmediğimi fark ettim.
Evet.
Ben de bu uyanış içerisindeyim. Kendimi işte Kanada geyikleri ve Türk toplumuna <laughs> adayarak bundan kaçıyordum. Fakat bu yıl itibariyle senin Florida'ya gidişinde beni bir şekilde mutlu ediyor. Çünkü sık sık Florida'ya gidip sıcak havayı alıp ya da kışın en sert şeylerini Florida'da <laughs> geçirip sonra tekrar Toronto'ya döndüğümde tamam burada ne yapıyoruz? Buradaki işler ne? Ondan sonra Kanada geyiklerine ne yapabiliriz? Onun dışında ne etkinlik yapabilir miyiz filan gibi. Ve Toronto'da mesela okula başlamayı düşünüyorum. Ondan sonra yeni yıl planlarımdan biri, evet, kolej okumayı düşünüyorum.
Tekrar.
Bambaşka bir bölüm. Daha çok Kanada'nın içerisinde olabileceğim ve Toronto'yu daha çok sevebileceğim şeyler yapmayı planladım. Bu şekilde devam. O yüzden burada biraz da gerçekten Toronto'da yaşayayım mantığıyla bir süre daha buradayım. Kalacağım bakalım.
Evet.
Peki şimdi taşınma aşamasına başladın değil. Bu video yayına girdiğinde sen Florida'da olacaksın ve burada bir yeni ev almıştınız.
Florida'da olacağım. Evet.
Orayı baştan sona döşediniz, uğraştınız. Şimdi o evi çıkıp bambaşka bir ev kiraya verdiniz.
Hı hı. Kiraya verdik.
Kiraya verdiğiniz evi sonra gidip Florida'da bir ev tuttunuz şimdi.
Hı hı.
Burada seni Bahar'la birlikte en zorlayan şeyler ne oldu? Kanada'dan Amerika'ya taşınmak kolay mıymış?
Şöyle, vize kısımları tabii ki Kanada pasaportu olduktan sonra çok daha kolay. Yani o kısımlar bizi zorladı diyemeyeceğim. Ben oraya gittiğimde şirketi direkt oraya taşıyabiliyorum. Onları zaten oraya gider gitmez halletmiş olacağım. Yani kağıt işlemleri çok fazla zorladı diyemem işin gerçeği.
Hı hı.
Zorlayan kısım, evet, Bahar'ın şirketi çünkü Bahar'a sponsor oluyor ve yönetici pozisyonunda sponsor olduğu için zaten mülakat şurada Niagara'ya gittik, sınırda 10 dakika falan sürdü ve teşekkür ettiler.
Şirket sponsorluğu da var çünkü. Var. Hı hı.
İkimizin de pasaportlarını aldılar. Tak tak 3 yıllık çalışma izni bastılar. Sonrasında bakacağız. Belki sonrasında green card vesaire de alabiliriz. Kağıt işlemleri çok zor olmadı.
Hı hı.
Ama taşınma sürecinde tabii ki stresli abi, ne yapacaksın yani? Ya göçmenliğin stresi ben. Çünkü yalnızsın ya. Yani seni çağıramıyorum, senin başka işlerin oluyor. Başka bir arkadaşını çağıramıyorsun. Abi gel şuna el atsana diyorsun çünkü onun başka bir işi var. Herkes göçmen olduğu için yalnız yani burada ve birbirine destek çok fazla olamıyorsun. Çünkü herkesin kendi kuyruğunu kurtarması gerekiyor. O durumlar biraz zordu. Bir taşınma şirketiyle anlaştık. Bu arada o çok ucuz. Yani Kanada'dan bütün eşyalarınızı alıp tıra yüklettirip onu Florida'ya taşımak istiyorsan bayağı ucuz yani. Hani 2000 dolara falan geliyor. İşte bizimki bütün hepsi toplam galiba 2700 dolar gibi bir şeye geldi. Bütün eşyaları oraya yönlendirmek. Yani 10-12 günde falan oraya gidiyor. Yabancı yani Kanadalı bir şirketle çalıştık. Ama taşımaya gelen arkadaşlar Türktü bu arada.
Hı hı.
Bize de çok yani Andy Cohen diye bir adamla sürekli e-mailleşiyoruz. Ondan sonra eşyaları taşınacağı gün böyle bir baktık. 3 tane Türk arkadaş geldi. Çok tatlı Türk arkadaşlar.
Ha. Andy Andy mi peki? Yoksa Andy.
Andy Andy. Yani Andy Cohen. Hani o gerçek, o galiba e-mail operasyon kısımlarında.
Hı hı. Hı hı. Taşıyan arkadaşlar Türk.
Ama taşıyan arkadaşlar Türktü.
Yine yabancıya gitmemişsin herhalde.
Evet, yine yabancıya gitmedik. Güzel oldu yani. Ondan sonra işte evi temizledik falan. İşte evimizi bir şöyle söyleyeyim. Zengin bir baba kızı için tuttu bizim evi.
Hı hı.
Bizim ev öğrenci evi olacak. Yani parti parti alır.
<laughs> Sizin o kadar uğraştığınız, satın aldığınız, döşediğiniz evi bir aslında öğrenci tutmuş oldu şu an babası sayesinde diyelim.
Evet. Aynen öyle. Onun için de bu arada Serhat Bey'e ve Beril Hanım'a çok çok teşekkürler. Ev içinde bize çok destek oldukları için bu arada. Çok çok sağ olun. Çok güzel insanlar buldular.
Ne partiler dönecek o evde şimdi.
Yani, <laughs> ya dur öyle söyleme. Dur kalbimize indirme. Biz o evi çok sevdik.
Bir şey olmaz ya sonuçta depozito aldın mı?
Aldık. Tamam.
Tamam yani. <laughs> Hadi bakalım diye.
Göreceğiz. Evet, öyle bir hikaye ya Evren.
Başka ne zorladı taşınma şeyinde? Hadi bunları mesela Amerika'da ev tutmak kolay mıydı?
Hmm.
Gittiniz, iki seferde gittiniz ve tuttunuz aslında evi.
Evet, şöyle eğer Kanadalıysan ve Florida'ya gidiyorsan, Florida Kanadalılar için bayağı böyle arkadaş canlısı bir yer. Çünkü çok evet çok Kanadalı var ve hani böyle Kanada'da ev tutmak imkansız bir şey.
Çok Kanadalı var bildiğim kadarıyla bir de.
Yani kredi skorun yoksa, yeni gittiysen falan. Bizim daha vizemiz onaylanmadan biz orada evi tuttuk. Sadece uzun sürdü çünkü orada hiçbir şey bulamadıkları için Kanada'yla iletişime geçmeleri gerekti.
Hı hı.
SIN numaralarımızı verdik. Oradan buraya aradılar bilmem ne bir bankalarla vesaire. O kısım zor değildi. Yani Kanada'dan Amerika'ya göç kısmı çok zor değil. Banka hesabı mesela TD bankası var burada.
Hı hı.
Florida'da da TD'nin bankası var. Hani kendi arasında para transferi falan çok kolay. Yani böyle yeni bir ülkeye gidiyormuş gibi değil de sanki Ontario eyaletinden British Columbia'ya geçiyormuşsun gibi. Yani Ontario eyaletinden Florida'ya geçiyorsun gibi hissediyorum.
Ama şeyin de ne kadar önemli olduğunu bu ev tutma şeyinde gördüm ben. Hani Amerika'da bulunabilir ev sayısının ne kadar fazla olduğu, bu yüzden kiraların daha normal olduğu.
Çok.
Çünkü yaşanabilecek birçok eyaleti, birçok merkezi olduğu için rahatlıkla bir sürü eve hemen hemen aynı fiyatlarda baktınız.
Hı hı.
Toronto'daki gibi buradaki bir ev krizi, ev bulamama gibi bir durum olmadığından şak diye evi tuttunuz aslında.
Evet, ev tutmak çok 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 kolay oldu.
Ve
Ve şöyle şeyler var. Mesela Toronto'da şöyle bir durum var. Hani atıyorum eve giriyorsun, diyorsun ki ya hani Biz halılı ev düşünmüyoruz, işte laminant olsun istiyorduk diyorsun. Çıkıyorsun evden. İki o zaman git o zaman başka bir yere. Bir sürü zaten 150 kişi var zaten bu evi isteyen falan diyor. Florida'da taşındığımız şehirde biz gittik ya biz hani halı değil de şey düz ayak parke olsun diye bakıyorduk falan dedik.
Parke istiyoruz dedim.
Çıktık 10 dakika sonra aradılar. Biz bu halıyı kaldırırız buraya parke yaptırırız siz gelin bizim evi tutun.
<laughs>
Abi nasıl yani başka bir yere gidiyoruz ya, he, ya biz aslında şunu değil de şunu arıyorduk çalışma space'imiz olsun diye arıyorlar. Biz onu yaptırırız isterseniz siz gelin bizim evi tutun.
Orada kiracıya karşı bir kiracı geldi hemen alalım tarzında.
Yani evet. Evet, o garip şeylerden bir tanesiydi.
Şöyle kısaca söyleyebiliriz. Toronto'da kiracı ev sahibine daha çok muhtaçken orada ev sahibi kiracıya daha çok muhtaç ve hizmet sağlamaya çalışıyor diyebiliriz.
Evet. Evet, evet.
Kaç para kira vereceksiniz?
2600 dolar.
2600 Amerikan doları.
Evet, Amerikan doları.
Bayağı havuzlu, palmiyeli bir yer değil mi?
Aynen. Sitenin içerisinde işte havuzlu, palmiyeli, çalışma alanları olan, workout yapabileceğin yerleri olan.
Benim sitenin içerisinde.
Yani şimdi böyle söyleyince çok süper bir yermiş gibi geliyor ama zaten çoğu yer öyle ve güzel yani hani.
Ya şimdi sıcak havayla da birleşince bunlar insanın, şimdi ben fotoğrafları gördüm, içini okşuyor yani.
Aynen.
Hani şimdi burada 2600'e kaldığın <laughs> yerle oradaki 2600 arasında bu açıdan çok büyük bir fark var.
Evet, evet. O çok fark, çok büyük fark. Evet yani hani birim olarak bakarsan 2600 doların orada alabileceği ile 2600 doların Kanada'da yani Toronto'da alabileceği arasında çok büyük bir fark var. Ya çoğu insan bu arada hani biraz da bundan dolayı gittiğimizi düşünüyordu. Aslında yok, tamamen gerçekten önümüze fırsat o taraftan çıktı.
Hı hı.
Şeyi de tekrar anlatmak istiyorum. Hani Bahar zaten çok seyahat ediyordu. İşte bir New York'a gidiyor, bir oraya gidiyor, bir Florida tarafına gidiyor. Oradan işte Vegas'a gittik. Orada bir konferans vardı.
Hı hı.
Ben de yanında olayım dedim, destek olayım dedim. Kaliforniya tarafında. Ya şirketi çok büyük. Bir de başka bir şirket daha aldılar. 500 bin kişilik bir şirketin global direktörlüğünü yapıyor. O yüzden yani çok büyük ve hani Kanada'da çok izole.
Hı hı.
Burada kimsesi yok. Yani burada da şirketi var ama onun departmanı globalde olduğu için hep çok çok farklı yerlerde. Kız da zaten can çekişiyordu o açıdan. Dedim ki tamam o zaman hani Florida hani benim için de mantıklı. O yüzden aslında biraz da Florida'yı seçtim.
Vallahi hepimiz için çok <laughs> mantıklı bir karar oldu.
Evet.
Ben zaten en başından beri kendisini bu kararında destekledim. Yani bu
Aynen, sırayla nasıl ben buraya geldim, sonra sen geldin, sonra Erdem geldi.
evet.
Şimdi ben oraya gidiyorum, sonra sen gelirsin, sonra Erdem gelir.
Evet, böyle böyle göç edeceğiz ailece gibi.
Biz böyle <laughs> kavimler göçü.
Bilmiyorum yani bir gidip beğenmeme bakar ne olacak, ben de orada bir iş buluveririm.
Evet.
Hemen taşırız Amerikan kartalları.
Ya Amerikan Kartal, American Eagles.
<laughs> Kanalın adı da hazır. Bunu çalmayın <laughs> filan diye.
<laughs> Evet öyle. Bakalım ya evren ne getirecek bilmiyorum. Ya ben yine dediğim gibi hani base orası ama buraya çok fazla gidip geleceğimiz bir senaryo olacak.
Hı hı.
Ama hayat ne getirir artık hiç bilmiyorum.
Çok büyük plan yapmanın manası yok. Ben de sevmiyorum zaten. Biz plan yapabilen insanlar değiliz.
Evet ya.
5 yıl sonrasında, 10 yıl sonrasında ben şunu olacağım, bunu. Bundan zevk de almıyoruz zaten.
Evet.
Ki 2 yıl önce Amerika'ya gideceğine dair Hayatında hiçbir düşünce, hiçbir plan yoktu.
Evet.
Ama bu çıktı, bambaşka şeyler getirecek şimdi yani.
Bu arada bunlarla ilgili ayrıca videolar çekeceğim ama bence Evren, Kanada uzun vadede Amerika'dan çok daha iyi bir yer. Yani hep bunun kıyaslamasını yapıyorum. Şey değil yani, böyle Kanada'yı bok atıp gidebileceğim bir şey yok.
Hı hı.
Evet soğuk, evet hava olarak baktığında Florida, Ontario hava olarak baktığında tabii ki Florida yani.
Evet. Orası da 50 derece olacak ama şimdi 40 derece nemden öleceksin yani.
Evet. Nemden öleceksin yani gerçek.
Onda başka bir acısı var yani.
Evet var yani.
İlla hep böyle şortlu şeyli mi
Aynen. Belki geleceğim iki bacağım yok. Nerede? Timsah kaptı.
<laughs> filan diye bu ihtimalle.
<laughs> Bir kolum yok. Nerede? Shark kaptı falan. Hani
Çok gülerim. Shark kaptı, işte köpek balığı yedi, timsah yem oldu filan diye gelme bana lütfen.
timsah yedi. Aynen. Timsah geyik oldu.
<laughs> Hani üzülemem yani. Burada şey yaparız.
Yok.
Timsahlarla program filan.
Dikkat ederim ben.
<laughs> Anlatmak istediğin, söylemek istediğin başka bir şey mi? Zaten hani Amerika muhabbetlerini ne yaptın, ne ettin? Devam edeceğiz. Canlı yayınlar da yaparız arada.
Yaparız. Aha, anlatırım.
Ondan sonra şey yaparız. Altına sorularınız varsa merak ettikleriniz sorabilirsiniz bence.
Evet. Evet arkadaşlar. Yeni kanalıma da beklerim.
Aynen.
Amerika'ya gidince böyle şey oluyor ya klasik hani.
Hemen bir kanal. Amerika'da yapılacak çakallıklar videosu. Onlar çok izleniyor.
Aa. Ya da
TikTok'ta falan karşıma çıkıyor. Arabamı buraya park ettim ve para ödemedim falan.
dostum. Ay evet ya.
Aynen. Neler neler. Neden Miami'yi sevmedin?
Ya Miami çok turistik ve şehir şehir.
Ve İspanyolca konuşuluyor. Ana dili İspanyolca biraz galiba.
Evet, bayağı İspanyolcası var ve orada şey gördüm. Belirli yerleri çok güzel ama oradan çıktığın anda nerede olduğunu bilmiyorsun.
Nasıl nerede olduğunu bilmiyorsun.
Yani bazı yerlerde çok tehlikeli bölgeler var mesela ve oraya 3 sokak arkası çok iyi ama oraya bir geçiyorsun farklı bir dünyaya gelmiş gibisin falan.
Hı.
Bir de o kadar fazla turistin geldiği sürekli bir yerde olmak istemedim. Ama çok güzel de etkinlikler var Evren. Yani Miami'de evet.
Ama yakın 40 dakika uzaklıktayım diyorsun. Gidip gelirsin yani.
Evet, yok gidip geleceğiz zaten.
Evet.
Hani bu arada Bahar'ın şirketinin de ofisi bir tanesi Miami'de ama yine çoğu zaman evden çalışacağı için biz yine Miami'ye yakın olalım ama gitmesi gerektiğinde gider. Diğeri de Jacksonville'de. Jacksonville'de biraz daha kuzeyi. Diğeri de Tampa'da. Tampa'da diğer tarafında. Hani en yaşanılabilir bizim yaşımız için en iyisi orasıydı. Yoksa diğer yerlerde çok yaşlı abi yani hani.
Vallahi.
Miami kadar genç değiliz ama Tampa kadar da yaşlı değiliz. Arada bir yer bulduk.
O zaman görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
İyi yolculuklar Eray.
Evet, teşekkürler.
Amerika'dan varınca video aç.
Tamam.
Koyarım ben.
Atacağım.
<laughs> Video aç.
Oraya gelmeyi isteyen arkadaşlar da yeni göçmenlik videom için <laughs> falan diye Amerika'da eğitim ve göçmenlik serisine başlamış.
Falan diye. Neden olmasın? Artık global bir firmayız biz falan diye.
Aynen öyle. Bu arada Recro'yu yani kendi şirketimizin de bir parçasının orada olacak olması çok güzel ki orada da zaten şurada 3-4 tane iş var şu an bekliyor.
Evet.
Bakalım nereye gidecek.
Bayağı global olduk yanlışlıkla. Amerika, Kanada.
Allah öyle.
Büyüyoruz arkadaşlar gözünüzde.
Uçuyoruz, büyüyoruz arkadaşlar.
Kusura bakmayın.
Hep birlikte.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hadi bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Kusura bakmayın, ben şimdiden söyleyeyim. Ben yapacağım Miami'ye geldikçe bu formatı.
Ne yapacağım?
Kiss or Slap formatıyla <laughs> Miami sahillerinde <laughs> kızlara soracağım.
<laughs>
Büyük ihtimal beni orada döverler ama <laughs> olsun, bu formatı yapmak istiyorum. Miami sonuçta.
14 yıllık geçmişine dayanan...
19.
Ha.
O zaman başka bir videoda görüşürüz mü?
Görüşürüz.
Gel öpeyim.
Ya.
Ya vallahi son bir öpüşemedik.
Yeah.
<laughs> Vay be.
Bu bir veda değil ya. Gidip geleceğiz işte oğlum ya.
Değil tabii ki. Hiç zaten içimde öyle bir şey yok.
Aynen. Florida'ya şurada 2 saatlik yer.
Ya Vancouver'dan daha yakın.
Vancouver'dan daha yakın gerçekten öyle yani.
Vallahi 5 saat uçuyorsun Vancouver'a. O yüzden Miami.
Aynen.